Buyurmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerden hangisinde yardımcı fiil olarak kullanılmıştır? Lütfen siz önden buyurun. Burada önden buyurmak kelimesi e, birleşik bir fiil değil. Yani önden buyurun, arkadan buyurun şeklinde bir cümle de kurulabilir. Önden kelimesi burada e, farklı anlamdadır. Buyurmak kelimesi ana fiildir. Bu değil. Peki buna ne buyurursunuz? Burada da buyurmak sözcüğü tek başına fiil olarak kullanılmış. Müsaade buyurursanız fikrimi söyleriz. Burada müsaade buyurmak kelimesi e, isimleri birlikte birleşik fiil oluşturmuşlardır. Birleşik fiillerde kelimelerden herhangi birini çıkardığınızda anlam bozuluyor. Mesela müsaade kelimesini çıkardığınızda buyurursanız fikrimi söyleriz anlamında e, kullanılamaz. Müsaade buyurursanız, yani izin verirseniz e, fikrimizi söyleriz anlamında. Burada buyurmak kelimesi yardımcı fiil olarak kullanılmış. Mücadele etmeyi buyurur, yani emreder. Burada da ana fiil görevinde. Hepiniz akşam sofrasına buyurun, yani sofraya gelin anlamında. Burada da yine ana fiil yüklem görevinde kullanılmış. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki dizelerden hangisinin yüklemi yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yapı bakımından basit, türemiş ve birleşik olarak üçe ayrılıyordu yüklemler. Devrilir çarpık duvarları üstümüze. Burada devrilir bizim yüklemimiz. Devir kelimesinden, devirmek kelimesinden devrilmek yüklemine dönüşmüş. Yani türemiş bir fiildir burada. İki kavrak sallanır, iki kavak sallanır orada mapushane kapısında. Burada sallanır kelimesi bizim yüklemimiz. Sallamaktan sallanmak olmuş, yine türemiş bir fiildir. Ulu ağaç gözleriz çorak uykumuzda. Gözleriz, burada göz kelimesinden gözlemek fiili türemiştir. Yani isimden türediği için yine türemiş fiil kategorisine giriyor. Tanyeli değirmeni dönüyor usulca. Dönüyor usulca burada fiilin kökü yine dönmek fiili, dönüyor basit yapılı bir fiildir. Düşlerin çakılında delindi kunduram. Delmekten delinmek olmuş. Burada türemiş bir fiil vardı. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin yüklemi yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Su bulanmayınca durulmaz. Durmaktan durulmaz. Durulmak fiiline dönüşmüş. Türemiş bir fiildir. Ağaç yaprağıyla gürler. Gürden gürlemek olmuş. Türemiş fiildir. Fetholunur, yani fetih olunur anlamında. Oradaki i harfi düşmüş. Ünlü düşmesine uğramış ama yine de burada bizim yüklemimiz fetih olunurdur. Ve burada olmak yardımcı fiili kullanılmıştır. Birleşik bir fiildir fetholunmak kelimesi. Burası birleşik fiil diyoruz. Bin dal sallanır. Sallamaktan sallanmak olmuş. Türemiş bir fiildir. Küçükken ezilir. Ezmekten ezilmek olmuş. Türemiş bir fiildir. Cevabımız C seçeneği.
Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin yüklemi yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Verdiğini güldür, vurduğunu öldür. Burada gülmekten güldürmek, ölmekten öldürmek fiiline dönüşmüş. Her ikisi de türemiş fiildir. Maharetsiz hırsız pabucunu kapı eşiğinde bırakır. Burada bırakır yüklemi direkt bırakmak fiiline geniş zaman eki getirilerek oluşturulmuş. Yani yüklemin kökü zaten yine bırakmak fiilidir, basittir. Yavuz it üre üre ağıla kurt düşürür. Düşmekten düşürmek olmuş, türemiş bir fiildir. Dağdaki tavşana sarımsak dövülmez, dövmekten dövülmek olmuş, türemiş bir fiildir. Falcı gaybı bilse yer altından define çıkarır, çıkmaktan çıkarmak olmuş, türemiş bir fiildir. Cevabımız B seçeneği. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi yapı yönüyle ötekilerden farklıdır? Sadeleştirilmesi kelimesinin kökü sade kelimesidir. Sadeden sadeleşmek, sadeleştirmek, sadeleştirilmek olmuş. Burada türemiş bir kelime vardır. Kamuoyuna. Burada birleşik bir sözcük var. Benimsetilmesi ben kelimesinden türemiştir burada. Benim, benimsemek, benimsetmek, benimsetilmek olmuş. Yapım ekleri getirilerek türemiş bir sözcüğe dönüşmüştür. Yayın organından, bu yaymak fiilinden türemiştir yayın ismi. Bu da yine türemiş bir isimdir. Faydalanmalıyız, fayda kelimesinden faydalanmak olmuş. Bu da fiile dönüşmüştür isimden, türemiş bir sözcüktür. Cevabımız iki B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerde geçen birleşik isimlerden hangisi yapılışına göre ötekilerden farklıdır? Babam yayın evinde çalışmaya başladı. Yayın evinde burada birleşik sözcüğümüz. Yayın evi kelimesi isim tamlamasıdır. Yayın evi birleşik sözcüğü de isim tamlamasıyla kurulan bir birleşik sözcüktür. Zeytinburnu da aynı şekilde ne burnu, Zeytinburnu. Göz bebekleri, hanım eli, ne eli, hanım eli. Burada yine isim tamlamalarıyla oluşturulan birleşik sözcükler vardır. Artık dedikodu dinlemek istemiyordu. Burada dedikodu kelimesi iki adet çekimli fiilin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Bu farklıdır diyoruz. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde niteleme sıfatı yapıca diğerlerinden farklıdır? Büyük bir ev satın almışlardı. Nasıl bir ev? Büyük bir ev. Burada büyük kelimesi büyümek fiilinden türemiş, türemiş bir isim görevindedir niteleme sıfatı. Güzel havada. Nasıl hava? Güzel hava. Güzel kelimesinin herhangi bir kökü yoktur. Basit yapılıdır. Romanında yaşadığı olayları anlatmış. Hangi olayları? Yaşadığı olayları. Burada yaşadığı kelimesi yaş kelimesinden yaşamak olmuş. Daha sonra da sıfat fiil eki almıştır. Ve fiilimsilerde türemiş sözcük grubuna giriyordu. Türemiş sözcük diyoruz. Gizemli davranışlarıyla nasıl davranış? Gizemli. Gizemden gizemliye dönüşmüş. Bu da türemiş bir sözcüktür. Renkli bir kişiliği vardı. Renkten renkli olmuş. Bu da türemiştir. Cevabımız B seçeneği.
Yukarıdaki parçada altı çizili sözcüklerden hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır? Çiçeklenip, çiçekten çiçeklenmek olmuş, türemiştir. Gelin kelimesi türemiş bir kelimedir. Gelmek fiilinden türemiştir. İlk başlarda kelin anlamında kullanılmış, daha sonra dilde gelin kelimesine dönüşmüş. Yani yeni bir eve gelen kadın anlamında kullanılıyor gelin kelimesi. Bu da türemiştir. Açık pencerelerimizden, açmak fiilinden türemiştir açık kelimesi. Bu da türemiş bir sözcük. Bırakmanın demiş. Burada bırakmak fiiline mema isim fiil eki gelmiş. Yani fiilimsidir. Bu da türemiş sözcüktür. Neşesiyle. Bu kelimenin kökü neşe kelimesidir. Neşesi, i eki ve ile eki almış. Bunların her ikisi de çekim ekidir. Yine basit yapılıdır. Cevabımız beş, E seçeneği.